Pe- Peygamber Efendimiz sevgili kardeşlerim neden unutuyor? Allah Teala öyle istediği için unutuyor. Unutmasını Allah Teala istediği için unutuyor. Bir de Fahri Cihan Efendimiz Allah'a Celle Celaluhu tam manasıyla yöneldiği için, Allah'ın huzurunda olduğunun bilincinde olduğu için unutuyor. O namazı kaç rekat kıldımdan ziyade ben şu anda Allah'ın huzurundayım diye kendini e, buna veriyor. Allah Teala'nın huzurunda olmanın o manevi havasına kendini kaptırıyor ve onun için kaç rekat kıldığını unutabiliyor. Rabbinin e, Celle Celaluhu yüce kudretinin varlıktaki yansımasını görüyor o, o sırada, o, o esnada. Onun için kaç rekat kıldığını hesap edemeyebiliyor. Çünkü daldığı alem bir başka zevkli alem.